Evet, bal kabağı tatlımız hazır. Mükemmel bir lezzete ulaştı. Afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekleriz. Evet. Ocağımızın üzerine aldık. Burada yaklaşık olarak dört kilo kabak var. bir kiloya iki bardak, iki su bardağı şeker ölçüsüyle sekiz bardak şeker koyacağız. Gördüğünüz gibi iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, sekiz bardak dört kilo kabağa sekiz bardak şeker ilave ettik. Şimdi kaynamaya alıyoruz. Kaynamadan sonra tekrar size video atacağım. Evet dostlar, yaklaşık bir buçuk saattir kaynatıyoruz. Neredeyse iki saat oldu diyebilirim. Kıvamında olsun diye. Lokum gibi olmuş, yumuşacık. Şimdi altını kapatıyorum. Dinlenmeye alacağım. Sonra servis halini size paylaşacağım.